Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine efsane lezzetiyle Venedik poğaça ile geldim. İlk olarak sıvı yağımı karıştırma kabıma aldım. Bir tam yumurta ve bir yumurta akını da üzerine ekledim. Maydanozumu ve bu aşamada tereyağı kullananlar tereyağı 125 gram tereyağı eklesinler. Benim gibi süt kaymağını değerlendirmek isteyenler de süt kaymağını eklesinler. Bir büyük boy havuç, 2 paket kabartma tozu. Bütün malzemelerimi ekledikten sonra şimdi güzel bir şekilde elimle karıştırıp tüm malzememi birbirine yedirdikten sonra şimdi azar azar unumu ekleyip güzel bir hamur elde etmeye çalışıyorum. Benim ilk denemem ve o kadar sevdim ki inanın <coughs> sizin de pişman olmayacağınız ve tadanların bir tane ile yetinmeyeceği, 2-3 tane ile tadına varabilecekleri efsane bir poğaça tarifim. Hamurum, unumu azar azar ekledim, güzel bir şekilde yoğurdum. Şimdi size yumuşaklığını da göstereyim. Bakın sert bir hamur elde etmiyoruz. Böyle parmağımızı hamurumuza değdirdiğimizde zaten ölçüleri açıklama kısmında vereceğim. Tam ölçü bu. Şimdi buzdolabında bir 20 dakika beklettim. Beklettikten sonra şimdi yuvarlama işlemine geçeceğim. Hastalığımı henüz üzerimden atamadım. Sesimdeki farklılıktan dolayı kusuruma bakmayın. Ben çocuklarımın beslenmesi için hazırladım. Çok beğendi ufaklıklar. Ama şöyle diyeyim size, çay masalarınızdan gerçekten eksik etmeyeceğiniz farklı ve lezzetli bir tarif Venedik poğaça. Şimdi yumurta sarımı bütün poğaçalarımın üzerine sürdükten sonra çörek otu ile süsleyip fırında pişmeye göndereceğim.
Evet, üzerini de çörek otu ile güzel bir şekilde süsledikten sonra şimdi 170, 160, 170 derecede pişirmeniz yeterli. Şöyle hafif sararsın, sararsın kenarları çok çok hafif bir pembeleşsin. Bu kıyır kıyır, orta kısmı yumuşak, kenar kısımları kıyır olan efsane Venedik poğaça lezzetim hazır. Son olarak size servis tabağımdaki sunumum ve tadım testini geçeceğim inşallah. Benim gibi süt kaymağını değerlendirmek istiyorsanız yarım su bardağını bir parmak geçecek şekilde hani sulu kısmı değil üst kısımda kalan süt kaymağını kullanın, değerlendirmiş olursunuz ve lezzeti bana göre çok çok daha farklı oluyor. Yok benim evde süt kaymağım yok derseniz 125 gram tereyağını yine açıklama kısmında vereceğim, yazacağım. Evet, tadım testini yaptım. İnanılmaz lezzetli. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.